Evet.
Çek abi.
Evet Emrah, ne yapıyorsun? Nasılsın?
Allah sözü enişte sen sormadı. Bir sen uğraşıyoruz, seni biliyorsun, uğraşı yapıyoruz.
Aha. Senin için Sorgun'dan geldim Yerköy'e.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Sağlığın sıhhatin nasıl, sen onu söyle.
Allah sözü enişte uğraştı, buraya çıkıyor. Bazen bunu, bazen bulamıyor.
Hurduya.
Aynen öyle.
Nasıl hurdacılıkta işi var mı bari?
Yok enişte ya.
Nasıl yok emmoğlu, hurdacılıkta para var var ya.
Yok, bazen oluyor.
Sen bilmiyorsun o zaman işi.
Ben yalan konuşmam.
He.
Arabam yok, kendi biliyor.
He. Sana bir araba alsak para kazanabilir mi?
Heh. Para, araba orada kazanırım, yalan konuşmayayım mesela.
Ama şimdi Emrah, laf aramızda kalsın da emmoğlu, sen parayı tutmuyor musun be oğlum?
Evet. Enişte sen tuttun, ev kirası var, su para.
Kaç lira? Ev kirası kaç lira?
155 bin.
155 TL'de ne var ya? 155 TL'yi ben de veririm Emrah.
Eyvallah, cansın.
Sen yeter ki benim sözümü dinle yani.
Eyvallah.
Bak benim YouTube'da ünlü fenomen Davut Kılıç YouTube kanalımda seni izleyenler var.
Araba yok abi.
Tellinin Emrah.
Eyvallah.
Tellinin Emrah çek diyorlar bana.
Çek yolla.
Gün de bugünmüş, bugüne nasip oldu. Tamam mı?
Eyvallah. Eyvallah.
İzleyicilerime şöyle bir selam gönder Yerköy'den.
İzleyenlere böyle selamlar olsun. Ellerini öperim abilerimi, yengelerimi, ufak
Hı. He.
Bacılar bu.
kardeşlerimin, hepinize böyle selamlar olsun.
Evet. Hı. Ne diyordum?
Alırım, alırım dedim, alırım.
Alırım. Alırım.
Hurdacı. Ama nerede bileceğim?
Hurdacı. Değil mi?
Alırım.
Onun da ya.
He. Bu arkadaş kim?
Ben birader.
Abim.
Abin.
Abim.
Onun ismi ne?
Mehmet.
Mehmet.
Mehmet. Kaç yaşındasın Mehmet?
Abi ben 89'luyum abi.
Bu benimle büyüdü abi.
89'luyum.
89'lusun.
He.
Peki 89'lu olunca kaç yaşında oluyorsun lan oğlum?
Abi 31 35'ten gideceğim abi.
31-32. Peki sana ben bir soru sorsam hemen cevap verebilir misin?
Veririm abi, ne diyorum.
Sen öldüğünde baban kaç yaşındaydı?
Ben öldüm, ben öldüm, babam 30 yaşındaydım ben.
30 yaşındaydı. Sen öldüğünde baban 30 yaşında mıydı?
Evet.
Aa, bravo
Ben
30 değildi.
kardeşimiz. Ya
60'tı.
60.
ne yapmışım oğlum?
Evet 60'mış. Bu arkadaş öldüğünde babası 60 yaşındaymış.
Babam 65 yaşında öldü.
Ben 10 yaşında, yok ben 20 yaşında cezaevine girdim.
He.
20 yaş.
Emrah, ben senin hayat hikayeni özel olarak çekmek için geleceğim.
Eyvallah,
Gel abi,
Sana da
cansın abi.
başım.
yardımcı olacağım.
Eyvallah,
Al abi,
Hem
adam.
ne demek baş.
maddi hem manevi yardımcı olacağım.
Eyvallah, adamsın.
Gel baba, başım üstüne yeri var baba.
Başımız her zaman yerim var.
Ama sözümü dinleyeceksin.
Dinlerim her türlü.
Her türlü. Her zaman kapım açık.
Tamam. Tamam.
Her zaman kapım açık.
Sen cep telefonu neyin kullanıyor mu?
Telefon var mı?
Abi benim telefonum var da bir şey, benim şey var, para cezası var.
Var, telefon borcu vardı ödeyemedim.
Para bu.
Ne?
Şey, adli var ya, adliye
Anladın abi. At var ya, atı
He.
kapanmış.
paramı kazanmış gibi çıktılar.
Borcu vardı ödeyemedim baba.
He.
Bunu ödeyemedi, kapandı.
Ne mi?
Ha.
Ya niye bana söylemedin, öderdim hatta ne var ya?
Öyle bir şey, sen nereden buraya?
Ben Sorgunlu Fadime'ye her yayında 500 lira veriyorum.
Canlı yayın.
Bir senede 6-7 bin lira para verdim.
Eyvallah. Adamsın.
Ya.
Allah olsun babam.
Adamsın dayı.
Fadime de beni böyle öpmüştü. Fadime nasıl öpüyor insanı biliyor musun?
Aynen.
Camımızın böyle sıçtığı gibi öpüyor.
Ahmet emmi bizim duman
Şap
Abi
görüyorum ya.
şap.
öper, öper.
Ya.
Öper, öper.
Öper dedim öper.
Fadime öyle öpüyor yani.
Abi.
Ya. Hadi şöyle bir selam gönder izleyicilerimize.
Araba benim abim ya, benim adayım abim yanıma gelmiş. O işte salar yazı. Ahmet abi.
Eyvallah. Eyvallah abim. Davut Kılıç.
Davut Kılıç abim yanıma gelmiş.
Sağ mı?
Allah buna izah olsun.
Mehmet Mehmet abi.
Allah bunu kimseye kurban oldum, Allah müsaade etmesin. Allah
Allah size boy.
Amin.
bunu kazara belere kurtar. Cümlemizi kurtarsın.
Amin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben bunlara selam yolluyorum.
Tamam. Emrah yakında ziyaretine geleceğim.
Gel.
Gel.
Kendine iyi bak. Saygılar abim. Görüşmek üzere.
Allah bilir.
Tamam mı? Şimdi gidebilirsiniz emmoğlu.
Bize bir açtık vermem gayrı bize.
He?
Açtık.
Harçlık vereceğim. Özel harçlık vermek için geleceğim. Tamam mı?
Tamam cansın, adamsın.
Bu sefer sizi aramak için geldim. Bir dahaki geldiğimde harçlık için geleceğim.
Tamam, adamsın.
Tamam mı abi?
Bir de atmam bize bir 10 milyon vermem mi?
Eyvallah abi.
15-20 milyon çocuğa ilaç alacağım.
Dün
Kaç lira?
15-20.
15-20 milyon geldim var bizim. 25-30 milyon. Abi 5 lira.
5 milyon mu 10 milyon mu abim?
5 lira var.
Ne verirsen.
Bir de 30 milyon sayılırsa olsa.
Abi biz bu işi 4'e bağlasak nasıl olur?
İyi olur.
Eyvallah abi.
İyi mi olur?
Eyvallah.
Peki 4 lira verdiğimde geri 3 lirayı bana verecek misiniz?
Ver.
Ver abi.
Söz mü abim?
Söz.
Söz.
Ne diyorsunuz siz ya?
Söz abi. Al.
Söz abi ver.
Söz erkek adamın ağzından çıkar değil mi?
5 5'ten var abi. Aslan bunu abi.
Tamam, ben şimdi bu 5'i alacağım, 3 vereceğim size.
Canı sağ olsun abi, önemli değil.
Tamam olur. Senin canın soğusun dayı.
Ulan sizin gibi baba yiğidin parası alınır mı ya?
Olsun, ayıp etme abi.
Alınmaz ya, alınmaz.
Ben canlıyım. Kurban olayım sana dayı.
Senin canın soğusun dayı.
Şurada bir 5 liram var, size vereyim mi gençler?
Sen az...
5 lira bir olur.
5 vereyim. Siz geri bana 45 verin, tamam mı?
20 alırım. Tamam.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
6 ay sonra öderim.
5 lira vereceğim, 45 lira vereceksiniz bana.
Sen buna 20, sen bize 20 ver.
Tamam. 5 de burada baba.
O da senin olsun emmoğlu.
Sen buna 20 ver bize.
Param yok galiba, ekmek
Sen sana 30
20 mi?
param yok.
ver. 30 vereyim ben sana.
Param yok, abi de gariban bir adam baba.
Al lan sana 50 lira lan.
Ha, canı yerim, adamsın.
Ne eşoğlu lan.
Yani al baba sana 5 lira.
Hadi bakayım. Eyvallah. Yok o da senin olsun gençlik.
Baba 5 lira
Kurban olurum.
O da senin olsun.
verdim.
O da senin olsun. Gülüm.
Kurban olurum.
Kendinize iyi bakın.
Allah'ım sağ ol.
Görüşmek üzere. Abim kendine iyi bak. Saygılar abi.
Sen benim abimsin.
Allah bilir.
Tamam. Sen de benim abimsin.
Sen benim bir tanemsin.
Tamam eyvallah abi.
Her zaman kapım açık.
İşin versin.
Saygılar abim. Görüşmek üzere.
Allah
Kendinize iyi bakın.
da burada varsa versin abim.
Amin. Cümlesine. Allah herkese yardımcı olsun.
Ben seni her zaman adın neydi abim?
Tamam abim.
Adını bağışla bana.
Davut Kılıç abim.
Davut
Kılıç.
Kılıç abi.
Kılıç.
He.
Tamam ben adım Mehmet.
Tamam abim. Daha geleceğim, ben sizi ziyarete geleceğim.
Soy ismim da, soy ismim
Tamam.
Ben yardımcı olacağım.
ben Mehmet Dağ. Soy ismim Dağ benim.
Tamam abim.
Mehmet Dağ.
Eyvallah abim.
Mehmet Dağ biliyorum ya.
Hadi abi, Ahmet Kılıç abi olursunuz.
Aralarını.
Tamam, görüşürüz abim. Kendinize iyi bakın hadi.
Kendine bir koçum benim, abim benim.
Aşağı yukarı lan kafanı.
Eyvallah abim. Hadi kuşunuza iyi bakın.
Dayı seni seviyorum.
Hadi görüşürüz. Tamam.
Allah razı olsun abi.
Allah seni ayırmasın.
Ben oğlum var, buna sen dua et yeter bana.
Saygılar abim, saygılar. Tamam, eyvallah abim.
Allah razı olsun abi.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Yerköy'deydik. Tellinin Emrah'la beraber bir sohbetimiz oldu. Gönül isterdi ki daha çok yardımcı olalım. Bir dahaki çekimde inşallah bunun 10 katıyla yardımcı olacağız. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve beğen atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Dost dost diye nice sine sarıldım. Ey can sarıldım, benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.